Nerede bu benzinlik?
Bostancı'da, kaza yerine yakın. Zaten Rüzgar komiser de civardaki mobeseleri tartırken fark etmiş.
Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek yenge?
Ya o şerefsizler canımızı yakmak için bir aptalla anlaşmış ya da öyle cüretkarlar ki canımızdan can alıp ellerini kollarını sallayarak kaçabileceklerini düşünüyorlar. Ama biz mesajımızı ilettik. Öyle mi Samet?
İlettik yenge. En ufak şüphen olmasın, o iş tamam.
Maalesef o günkü görüntüler yok.
Nasıl yok? Kameralar çalışmıyor muydu?
Çalışıyordu. Adamın biri geldi, silmiş görüntüleri.
Nasıl silmiş? Kim silmiş? Polis miydi gelen?
Polis miydi bilmem. Normal biriydi. Çantamı unuttum, ona bakacağım falan filan deyip durdu.
Görmüyor musun kardeşim? Adamın işi var. Sonra gel.
Peki bu silen adamın görüntüleri? Onlar da mı yok?
Yok.
Aa, bu ne kadar tatlı bir şey bu. Aşkım, güzelim.
Tanıştırayım. Bizim bal kız o. Ya ondan korktum aslında dağınıktır derken.
Oh.
Bazen eve geldiğimizde sürprizlerle karşılaşabiliyoruz.
Her güzelin bir kusuru vardır.
Öyle mi? Seninki ne?
Bu bir iltifat mı Ozan Bey? Beni güzel mi buluyorsunuz?
Yani. Ben bala mamasını vereyim.
Bak Ömer, bana bir söz vereceksin. Bundan sonra benden gizli saklı hiçbir şeyin olmayacak. Yoksa ne seni koruyabilirim ne de Ozan.
Ben de senden bir söz istiyorum Cevdet. Bir daha bizim yüzümüzden hiç kimse ölmeyecek.
Ben bunu sevdiğim için yapmadım ki, mecbur kaldık Ömer.
Cevdet.
Tamam, istediğin gibi olacak, tamam.
Allah taksiratını affetsin.
Hasta bir babası var Cevdet. Yalnız kalacak adam.
Ha. Senin de bir hasta oğlun var. Başkalarına üzülmeyi bırak.
Cevdet.
Eğer vicdanını temiz tutmak istiyorsan onu hiç kullanmayacaksın. Söz sana.
Dur canım. Annem. Babam yandaki de.
Bakışlarını kimden aldığım belli oldu.
Bana bıraktığı tek şey tabii bakışlarım değil. İşte onu da o yapmıştı. Öyle severdi uğraşmayı.
Güvenmek. Hani sordun ya senin kusurun ne diye.
Hı.
Güvenmek işte. Yani annem öyle diyor. Özellikle aşk meşk işlerinde.
Belki doğru söylüyordur anne.
Çoğu zaman evet. Ama sen öyle biri değilsin. Değil mi?
Neyse ben bala mamasını vereyim. Sonra da evi gezdireyim artık sana.
Hadi bakalım.
Gel canım. Gel. Gel bak.
Vallahi abi o günkü görüntülerin hepsini silmiş. İnanmıyorsunuz gelin bakın abim.
Şimdi sakin ol. Nasıl biriydi? Tarif et.
Vallahi abi nasıl diyeyim yani her gün buraya binlerce insan geliyor.
Hatırlamaya çalış. Boyu posu hiç mi bir şey söylemedi? Konuşmadınız mı?
Abi kahve vardı, kahveyi döktü. Ben de temizlemek için paspas almaya gittim. Geldiğimde çıktı gitti abim. Bir şey hatırlamıyorum. Bir ıslak mendil vardı elinde.
Hallettim ya, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Evet. Şu döndür. Evet.
Yok abi ne parası? Gözünü seveyim. İşine de yaradıysak sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim.
Abi bir şey soracağım. Buraya sık sık gider misin?
Bu eskiden giderdim buraya. Cebimde kalmış bu kardeşim. Yapacak bir şey yok. Sen de gidersin inşallah.
Bahçe diye bir yer. Benim de çok gitmek istediğim bir yer. Onun ıslak mendiliydi.
Nerede bu yer?